Arkadaşlar selamlar. Bugün turumun 37. günündeyim. Kırklareli Kıyıköy'deyim. Bugün günlerden cuma. Çok efsane bir manzaram var. Arkamda da gördüğünüz gibi çadır hamağı kurdum. Son 2 gün video atmadım. Yine maceralı bir video oldu. Ormanda kayboldum. Gittim. Gittiğim yer paralıydı. Ondan sonra bir daha geri dönmek zorunda kaldım. Sineklerin istilasına uğradım. Maceralı bir kamp oldu. Onları da son videoda paylaşacağım. Hepsini bir videoda paylaşacağım. Dediğim gibi fazla editle uğraşmak istemiyorum. Manzaramı göstereyim, efsane. Ondan sonra şiirimle sizi baş başa bırakacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Umut, bir kelepçenin anahtarı gibi. Kaybedersen açılmaz kapıların. Her şeyin zamanı var. Zamana bırakman gerek. Zamansız açamazsın. Yıllarca dizdiğin taşları bir anda yıkarsın. Bir çiçek, dostluğu ve sevgiyi anlatır. Dağlar kaskatı görünse de börtü böceği kucağında yaşatır. Her şeyin bir bedeli var. Ama az ama çok. Beklentin kadar bedel ödersin. Her yokuşun bir inişi var. Her inişinde bir yokuşu. Göze alamazsan belki de düz yolu seçersin. Ben razıyım hayatın cilvesine. Yeter ki özgürlük meyvesinden bir avuç versin. Yokuşlar daha da yokuş olsun. Ruhum kelepçeler altında kaldı. Bırakın gitmek istediği yola kendi karar versin. Bazen bir hayal kurarsın. Ağır gelir omuzlarına. Varlık denizlerinde, yokluk gemisinde yüzersin. Ayaklarındaki delikten denizleri seyredersin. Hayat bir masal gibi. Masalı masal yapan da hayatın kendisi değil mi? Kimine göre eğri, kimine göre doğru. Bir yudum tatmamışsa özgürlük kadehinden, içmemişse ruhu, kim ne derse demiş ne fark eder, yaşı 60 ya da 70. Hikayemde biraz yeşil biraz da mavi olsun. Ben razıyım kaderimin dediğine. Bir bedel ödenecekse öderim. Özgürlüğe çıkacaksa sonunda yolum, kellem koltuğumda da giderim.